Selamünaleyküm değerli dostlar. on üç Aralık günlerden cumartesi. Soğuk bir gün. Dışarısı üç derece falan. Kar yağacak gibi bir hava var. Yağmadı. Bazı video izleyen değerli dostlarım diyecek ki ya kardeşim işin gücün yok mu? Gidiyorsun geliyorsun karıya iniyorsun. Ne var ne yok diye. Geçen kovanların üzerine naylon çekmiş videosunu paylaşmıştık. Şimdi, şimdi etrafımız kavak. Şu yukarımızda baraj var. Bayağı ileride, buradan üç dört kilometre yukarıda. Bu barajdan şöyle bir su geliyor, akıyor bak. Şu şekilde. Bu akıntı boyunca baraja kadarki bölümde de işte söğüt ağacı, kavak ağacı var. Kesilmiş kavakların dibinde burada bir mantar arama şeyi var. Kavak mantarı, şu siyah mantardan. Abinin biri dedi ya, dedi mantar arıyordum dedi. Birkaç gün önce dedi. Naylon çekmişsin ama dedi sanki naylonlar uçacak gibi duruyor dedi üstünden falan. Ben de dedim o zaman bir ineyim bakayım diye. Onun için geldim. Evet, naylonlarda bir şu kısımda kalkma olmuş. Ben dedim acaba kovanların üzerinden tamamen hani şu iki sıranın bandını tam vuramamıştık. Acaba dedim kovanların üstünden tüm naylonları rüzgar attı da öyle bir durum mu söz konusu diye. Evet, şükür öyle bir durum da yokmuş yani. Ama yine de işimizi sağlam alalım diye çıktım geldim. Şu sırada da aynı durum söz konusu olmuş. Bantlı yerlerde bir problem olmamış ama aralı, şu iki aralı mesafenin ister istemez olduğu yerde bir ıslatmadan ister istemez bir açılma azıcık bir şey meydana gelmiş yani.
Şimdi bunların bantlayamadığımız bölümlerini bandı getirdim, yanımda bantlayacağım. Değerli dostlar, biz e, video çekerken bu çektiğimiz videoları ya birileri bizden görsün, bizimkinin aynısını yapsın diye de çekmiyoruz aslında. Bizler de tabii ki YouTube'dan belli videoları izliyoruz, şey yapıyoruz, ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Ve kendi kanalımıza ileride kendimize bir şey olsun diye yaptığımızı ne yaptık, ne ettik diye paylaşıyoruz, ediyoruz. Bu yaptığımız doğrudur diye bir iddiamız yok hiçbir zaman. Zaten illaki biz bunu yapıyoruz, siz de bunu yapın gibi de bir şey demiyoruz yani. Şimdi biz naylon çektik misal. Ya sen eziyet ediyorsun arkadaş. Arıcı olacak, arıyla ilgilenmek isteyen insanlara adam kul hakkına girersin <laughs> diye yazıyor. Niye, neymiş de arının üstünü kapatırmışsın. İçerisindeki şey e, nüfus yoğunsa, varroa da yoksa tamam işte o arı kışı geçirirmiş. Ne bu kadara işte uğraşıyormuşsunuz da ediyormuşsunuz da şey yapıyormuşsunuz da. Yani herkes bu şekilde uğraşsın diye bir gayemiz yok. Herkes bu şekilde <laughs> yapsın diye de bir düşüncemiz de yok. Biz yaptığımızı gösteriyoruz. Bu şekilde yapmak isteyen olursa biz tecrübe deniyoruz yani. Bazı şeyler ister istemez deneme yanılma yöntemiyle oluyor. Yani tecrübe ederek, yaparak tecrübe kazanıyorsun. Yapmadığın bir işten tecrübe kazanamazsın ki zaten. Bir işi yapacaksın, öğreneceksin, anlayacaksın. Nasıldır, ne değildir diye. Zaman içerisinde o işte artık tecrübeli, usta, ustalaşmış olacaksın yani. Yıllarca yapar, yaparak yaparak. Ama yapmadan etmeden de bilemezsin ki acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye. Anlayamazsın yani. Onun için yani biz şimdi kendi çabamız, kendi gayretimiz, bizim buradaki şeyimiz arımızın kışı çıkarması. Başka bir şey değil. Arı kışı çıkarsın diye bunca emeği, bunca çabayı. Bak dışarısı üç derece. Kapalı dedik. Çıktık geldik. Ne ne olmuş? Azıcık bir şey, bir kaymam olmuş. Ne olursa olsun. O şeyi, amacımız ne yapmak? Hemen gelip düzeltmek. Bunu yapmak yani. Bu birilerine göre ya eziyet arkadaş, sen niye bu kadar eziyet ediyorsun? Yani bu işi niye bu kadar zorlaştırıyorsun, ediyorsun diye şey yapıyorsa birilerine göre eziyet gibi görükebiliyor demek ki yani.
Arı biraz, arıcılık daha doğrusu yani biraz arı. Benim gördüğüm, yaptığım kadarıyla içerisinde olman gereken, devamlı bakman gereken, ilgilenmen gereken bir şey. Arı naz, yani çocuk gibi aynı. Daha doğrusu hangi işi yaparsak yapalım değerli dostlar. Ne işle uğraşırsak uğraşalım. Yaptığımız iş ne olursa olsun. İster arıyla uğraşın, ister tavukla uğraşın, ister yani hayvancılıkla ilgili hangi hayvancılık şeyi olursa olsun, ister onunla uğraşın. İsterseniz de başka bir işle uğraşın ya. Masa başı olsun, cart olsun, cürt olsun, önemli değil. Ne olduğu önemli değil yani. İşin ne olduğu önemli değil. Bir işle uğraşın. Buradaki amaç yani bakış açımız değil. Benim işteki bakış açım şudur. Yapmaya çalıştığım şey öz disiplindir. Öz disiplin dediğiniz şey de bir işi yapıyorsanız o işi yaparken bazı zaman canınız istemese bile, bazı zaman moraliniz olmasa bile, yani sadece mutluyken değil, işte canın isterken değil, canının istemediği zamanlarda bile o işi yapman gereken zamanda yapman gereken işi yapıyorsan buna öz disiplin diyorlar. Öyleymiş yani ismi. Onun için de bu iş benim yapmam gereken bir işse, ben bu işi yapıyorsam yapmam gereken şeylerin tamamını istesem de istemesem de, hava soğuk olsa da olmasa da, sıcak olsa da olmasa da, ne olursa olsun yani. Gelip yap, yapmam lazımsa yapmalıyım. Tabii yani burada insanlara bu işi zor göstermek. Bu iş bu kadar zor, bu iş bu kadar eziyetli. Aman sakın bu işi yapmayın demek değil yani. Neyle uğraşıyorsanız uğraşın, hangi işle uğraşıyorsanız uğraşın, sabırlı olun. Yani hemen kazanç elde edeyim, hemen kar elde edeyim, hemen bir şeyim olsun, köşeyi döneyim, parayı kaldırayım, kazanayım. Öyle bir durum, öyle bir şey yok yani. Bedava peynir fare kapanında olur sözü. Unutmayın hiçbir zaman. Yani biz bu iş, bu iş bu kadar zor, bu iş bu kadar insanı yorucu şey olarak söylemiyoruz. Her iş zor. Her işin kendince zorluğu vardır yani.
Ve iki yıl, üç yıl, beş yıl her neyse sabırlı olun. Eğer yapacak, hangi iş yapacaksanız, hangi işe girişecekseniz sabırlı olun. Yani bir sene, iki sene ya ben hiçbir şey kazanamadım. Bu işten uğraşıyoruz ama boşuna uğraşıyoruz demeyin. Unutmayın, insanlar kendi işlerine beş yıl sabretmezler. Elin işinde kırk beş yıl çalışırlar. Bu böyledir yani. Kendi işine beş yıl sabretmezsen elin işinde kırk beş yıl sabırla çalışırsın. Çalışıyorsun yani. Hayal kurmak güzeldir. Şimdi çoğu videoda adam ata binmiş geziyor ya. Örnek misal. Şimdi aynısı bizim videolar için de geçecek. Şimdi adam diyordur ki ya şimdi baksan burada şu kadar arı var. Bu arıdan şu kadar bal satsa o şu kadar para kazanır, şu kadar şey yapar. İyi ya, bu iş yapılır, tamam hemen. Girişelim edelim, tamam ya biz de bunu yapalım diyor. Şimdi adam video çekmiş ya. Adam at almış. Çiftlik kiralamış. Bir tanesi de ata binmiş geziyor. Diyor ki adam bak oraya gezmeye gelmiş. Mantıken eğlenmeye yani. Amacı ata binmek, eğlenmek, vakit geçirmek. Adam diyor ki ya diyor bu adamın diyor bu ata diyor şu kadar para verdim ben diyor. Şimdi ben diyor bu kadar veriyorsam bu ata diyor bir günde diyor bu kadar ata işte otuz at mı ne kırk at mı her neyse bu kadar adam biniyorsa bu adamın diyor günlük şu kadar şey var diyor. Karı var diyor. Aa tamam diyor. Bu iş demek ki şu kadar para kazandırıyor diyor. Ya o kadar para kazandırıyor diyor. Muhakkak bir iş yapanlar zaman içerisinde, yani bu bir yılda, iki yılda, beş yılda değil yani. Uzun süreli yapıyorsa bu adam zaten o işten para kazanıyordur. Ama o işi yapabilmek için, oralara gelebilmek için dünyanın masrafını çekiyor. Ben açık söyleyeyim, biz bu işi beşinci seneye giriyoruz. beş senedir yapıyoruz. Yani bir ya beş senede bir para kazandık, bir şey, böyle bir şey yok yani.
Ama ama ne yapıyoruz? Ya sabır, sabır diyoruz ya. Biz yani bazen yanlış yapıyoruz. Bakımda yanlış yapıyoruz. Bal sezonunda bazı zamanlar yanlış yaptık. Bunların farkına varıyoruz. Şu yanlışları yapmayalım, bunları etmeyelim diye. Bunların sonucunda da arının ölmemesini, ölme yani. Ne yanlış yaptık ki arı öldü? Onu anlamaya çalışıyoruz. Ha tamam, şu yanlışı yapmayalım. Arı burada bak böyle böyle yaptık, arı öldü. Ya da işte böyle böyle yaptık. Şu şekilde yaptık, bal sezonunda arı bala çalışmadı. Olmadı. Nerede yanlış yapıyoruz? Sıkıntı ne? Bunları öğrenmekle geçiyor belirli bir süre. İster istemez. Bu şekilde olmadıktan sonra adam sen gel ondan sonra de ki ya adam bu işi yapıyor, ne para kazanıyor, nasıl ediyor, ne yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Öyle bir şey yok yani. Ha bu başlamak isteyen dostlar için karamsarlık anlamında demiyorum. Bu işe başlamak isteyen dostlar için sabırlı olun anlamında diyorum. Ve hemen vazgeçmeyin. Ne olursa olsun yaptığınız işten hemencik vazgeçmeyin. Bir senede elinize bir şey geçmedi. İki senede bir şey geçmedi ya bu işten. Kendimi yoruyorum, ediyorum diye şey yapmayın. Emek olmadan yemek olmuyor değerli dostlar. Kısa yoldan para kazanmaya, kısa yoldan kar elde etmeye, kısa yoldan köşeyi dönmeye çalışmak, özellikle de belirli bir genç kesimde ne oluyor? Ya adam diyor işte kısa yoldan şöyle oldu, böyle oldu. Ya onlara çok aldanmayın ya. Değerli dostlar. Yani böyle üç beş tane kişinin zengin olması, köşeyi dönmesi, bazı şeyler şans işi. Kimsenin olmadığı zamanlarda adam işe girmiş, kimse şey atmamış. Adam oradan yürümüş, o yürümeyle beraber büyümüş gitmiş. Şimdi ya biz de aynısını yaparız, biz de bu kadar büyürüz, şunu şöyle yaparız, böyle deriz. O tür şeylere gerek yok yani. Sabırlı olacaksın, yavaş yavaş, azimle. Gayreti hiçbir zaman elden bırakmayacaksın.
Çalışarak zengin olunur mu? Deneyeceksin, uğraşacaksın. Tabii zenginlik göreceli bir şey de. Yani kimisine göre zenginlik lüks markaların olması, lüks arabaların olması o türdür. Kimine göre zenginlik senin istediğin şeyi istediğin zamanda yapabilecek özgürlüğe kavuşman demektir. Budur yani. Zenginliğin tarifini nasıl yapıyorsan ona göre şey yaparsın. Ama insan şunu görüyor bu işleri yaptıkça. İşte böyle paylaşımlar yapıyor, yapıyoruz, ediyoruz, yapıyoruz. İnsanın bilgisi olsun olmasın veyahut da o işle hiç uğraşmasın bile öyle olmuş ki herkesin her konuyla ilgili fikri var ya. Muhakkak bir şey söylemeli ya. Her konuyla ilgili bir düşüncesi var. Adam ne diyor? Arif ol mecliste. El iki söylerse sen bir söyle diyor. Her şeyle ilgili bilgimizin olmasına gerek yok. Veyahut da her şeyle ilgili muhakkak bir şey söylememize de gerek yok. Yapman gereken işi yap. Ondan sonrası başka hiçbir şey değil. Soğuk, ellerim dondu. Ama yapacak bir şey yok. Naylon gayet başarılı. Suyu tutuyor yani. Delik olmadığı sürece problem yok. Arka sıralardaki bundaki şey de kovanlardaki kuruluğu da şimdi size göstereyim değerli dostlar. Şu şeyi de bantlayayım. Şunu da bantladıktan sonra kovanlardaki o Size göstereyim, kovanlar kuru. Kusura bakmayın, biraz bandın sesi videoda kötü çıkıyor. Gacır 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 sürekli. Bakın şöyle göstereyim. Videoyu ondan sonra da bitireyim. Çok da uzatmaya gerek yok. Bakın kovan arkaları kuru bakın. Şöyle kovanların arka kısımları. Tahtaların üzerleri. Bak beş onların üzerlerine bakın. Beş onların üzerleri. Bakın şu aradaki bölüme. İşte bu üzerinin tamamen kapalı olmasının karı bu bak. Kovanlar ıslanmıyor hiçbir şekilde. Kovanlar ne bir su alıyor ne başka bir şey ediyor. Direkt kapattığımız zaman kupkuru. Tabi şuralardan akanlar şuralara gelse de ön kısımlarına, uçuş tahtalarının olduğu yere. Onlardan yana da bir problem yok. Zaten oralar akıp gidiyor. Bak şura göllemiş mesela. İki şeyin arası. Üstümüzü ıslatacağız. Şöyle yapalım. Artık istediği kadar yağsa da kar tipi ne olursa olsun. Bu arka iki sırayı zaten iyi bantlamıştık. Ondan dolayı bunlara, bunlarda herhangi bir öyle naylonun kalkması, şey yapması söz konusu değildi ama şimdi burada da gene de bir iki yere atmam lazım. Şunun da aynı şekilde bir tanesini şimdi attım. Bir iki tane daha buraya atarım. Ondan sonra bunları da tamamlamış olurum. Ya ola ki yarın bir gün kar yağar, çok şey olur. Bir iki yere neye bakıyoruz? Gelip ön uçuş deliklerinin oradaki havalandırmanın ağzının açık olup olmadığını, karda tipi de yani. Onu kontrol ediyoruz. O şekilde. Onun haricinde başka bir şey yok. Son durum bu şekilde değerli dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum şimdiden. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın inşallah.